Doktor Nimet Bey. Yaklaşık bir haftadır belimde ve sağ bacağımda şiddetli ağrılar hissediyorum. Özellikle sabahları kalkarken ve uzun süre oturduktan sonra ayağa kalktığımda bu ağrılar artıyor. Ne yapmamı önerirsiniz?
Evet Ahmet Bey, anlattığınız şikayetlerden yola çıkarak bel fıtığı olduğunuzdan şüphe ediyorum. Bel fıtığı omuriliği ve siyatik siniri baskı yapıyor olabilir düşüncesindeyim. Dolayısıyla bel fıtığı olup olmadığı netleştirmek için fiziki muayeneden sonra bel omurga görüntüleme yani MR, gerekirse X-ray filmi çekilmesini öneririm. MR çekilmesi bel fıtığı teşhisinde ve tedavi sürecinde çok önemli bir araçtır. Omurganın ve disklerin net ve ayrıntılı görüntülerini sağlayarak doğru teşhis konulmasına ve en etkili tedavi yönteminin belirlenmesine olanak tanır.